Sevgili çocuklar, şimdi sizinle birlikte D'nin yazılışıyla ilgili alıştırmalara gelelim. Size bu videoya başlamadan önce küçük bir tavsiye. Önce videoyu durdurup kendiniz D'leri ayrı mı bitişik mi yazılacağına karar vererek yerleştirmeye çalışın. Sonrasında videoyu devam ettirip benimle birlikte çözümlerini inceleyin derim. Şimdi ilk cümleyle başlıyorum. Burada D'nin bitişik mi ayrı mı yazılacağına karar verirken bir sorumuz vardı. Kilit soru, bunu unutmuyoruz. Nerede, kimde sorusuna yanıt veriyorsa bitişik yazıyorduk. Bu bir bulunma eki anlamına geliyordu. Bunları karşılamıyorsa eğer, ayrıca yanı sıra anlamı taşıyorsa ya da iki cümleyi bağlıyorsa ise ayrı olan D'yi yazıyorduk. Yani kelime olan D anlamına geliyordu. İlk cümlemize bakalım. Yarın ben sizinle geleceğim. Yarın ben sizinle geleceğim. Başka birileri de gidiyormuş. O da ekleniyormuş anlamı taşıyor. Nerede bende sizinle geleceğim ya da kimde bende diye bir yanıt anlamsız oluyor gördüğünüz gibi. O yüzden D'yi ayrı yazarak bir kez daha anlamına bakıyoruz. Yarın ben de sizinle geleceğim. Burada başkalarının yanı sıra anlamını taşıdığını rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci cümlemiz masanın altında minik bir kedi var. Bakın D ile D ile okudum direkt cümlemi. Zaten kendiliğinden anlam ortaya çıkıyor. Nerede minik bir kedi var? Masanın altında. Bulunma eki olarak kullandığım için bitişik yazdım kelimeme ve ikinci doğrumu da yapmış bulunuyorum. Park çocuklar oynuyorlar. Parkta. Parkta çocuklar oynuyorlar. Nerede? Parkta. Nerede sorusuna yanıt olduğu için yine ek olarak yazıyorum ve K ile ünsüz benzeşmesine uğradığı için ta olarak değişiyor. Peki burada iki tane D daha yerleştirmemiz var. O da kitabını evde unutmuş. Kitabını evde unutmuş. Bir kere nerede sorusuna yanıt veren bir evde bulunma ekimiz var. Dolayısıyla kelimeme bitişik yazdım. O kitabını evde unutmuş. Bakın cümle gayet anlamlı. Bu açıdan da inceleyebilirsiniz. Anlamlı oluyorsa sadece o da, o kelimesine uygun olarak da'yı da ayrı bir şekilde ekliyorum ve başkası da kitabını evde unutmuş, o da kitabını evde unutmuş. Başkalarının yanı sıra anlamı taşıdığını görüyorum. Hemen devam ettim. Köpek de mi bizimle yaşayacak? Başkaları da bizimle yaşıyormuş. Köpek de mi bizimle yaşayacak anlamı taşıdı. Dolayısıyla Yine ayrıca, yanı sıra gibi bir anlam taşıdığı için D'yi ayrı yazdım. Köpek de, köpek daha olamayacağı için. Peki devam edelim. Bugün sınıf temizlik yaptık. Bakın cümle çok anlamsız. Demek ki burada bir şey eksik. Nedir o? Temizliği nerede yaptığımız ifadesi. Bugün sınıfta. Sınıf kelimesine bitişik bir şekilde yazdım. Ek olduğuna karar verdim. Hemen kontrolümü de yapmış oldum. Bu konuda sen de haklısın. Neyde haklısın? Bu konuda. Sen haklısın. Bakın bu konuda sen haklısın. Yine cümlemizde herhangi bir anlam bozukluğu yok. Demek ki sen de ayrıca, yani ben haklıyım, sen de haklısın. Benim yanım sıra ya da başkasının onun yanı sıra sen de haklısın anlamı taşıdı. Dolayısıyla ayrı bir şekilde yazdık. Berk de gelsin, öyle gidelim. Yani siz geldiniz, bir de Berk gelsin. Sizin yanınız sıra Berk de gelsin, öyle gidelim anlamı taşıdı yine burada. Ayrı kelime olarak bir D yazdık. Uzakta bir gemi görünüyor. Nerede? Uzakta. Bakın çok hızlı bir şekilde ayırt edebiliyorum. Nerede, kimde sorularını sorarak. Eyvah, kalemimi okul bırakmışım. Okul olur mu? Nerede bırakmışım? Okulda bırakmışım. Dolayısıyla yine nerede sorusuna yanıt olduğundan ek olan, yani bitişik yazılan D, da diyebiliyorum. Sizler de örneklerinizi çoğaltabilirsiniz. Sorunuz varsa mutlaka yöneltebilirsiniz. Farklı bir kullanım gördüğünüz aklınıza takıldı. Mutlaka yorumlara soru bırakın derim. Çalışmak inanın çok keyifli. Hele ki bu kuralı kavradıktan sonra artık D daha gözünüzü korkutamayacak.